Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Arkadaşlar, e, tavşanımızı örmüştük hatırlarsanız. Çıngırağımızı da örmüştük. Şimdi ben bunun setini yapıp bugün teslim edeceğim artık. Elbise öreceğim arkadaşlar. Aynı takımının elbisesini öreceğim. E, bunu da dedim neden arkadaşlarımla, neden izleyicilerimle paylaşmayayım. E, tavşanınızı ördüyseniz eğer siz de benimle birlikte elbiseyi örebilirsiniz arkadaşlar. Eğer hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Ve beni Instagram'da Şifalı Tasarımlar adresinden takip edebilirsiniz. Yaptıklarınızı bana oradan yollayabilirsiniz arkadaşlar. Koton ip kullanıyorum. Ee, tavşanda da koton kullandım. Elbisesinde de koton kullanacağım. Hemen başlayalım. Bu elbise modelini tüm bebeklerinizde, tavşanlarınızda, ayıcıklarınızda hepsinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece size formülünü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce zincirle başlıyoruz. Bakın. Bunun formülünü öğrenirseniz her yerde kullanırsınız. Zincirimi ne kadar çekeceğimi göstereceğim size. Şöyle on beş tane çektim. E, tavşanımın şöyle boynuna e, bir doluyorum. on beş. Arkadaşlar ben şimdi otuz tane zincir çektim. Bakın. Şöyle ölçüyorum. Siz de evinizdeki bebeklere falan ölçebilirsiniz. otuz. otuz zincir çektim. Yani çok böyle boynuna da gelsin istemiyorum. otuz. Birkaç tane daha çekeyim. otuz üç, otuz dört. Şöyle bakıyorum. Yani iyi gibi otuz dört zincir. Şöyle beş tane de üç, dört, beş. Toplam otuz dokuz tane zincir çekmiş oldum. iki, dört, altı, yedinciye batıyorum arkadaşlar. Orada bir düğme boşluğu bırakıyorum. yedinciye batıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğne olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar sık iğne olarak örelim. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Yine sıra sonuna kadar sık iğne olarak örüyorum. Bunu öreceğiniz bebeğe, tavşana, ayıcığa her neyse şu şekilde tutup bakın şuradan şu ikisini birleştirin. Şuradan durun, tutun. Şu şekilde duruşu da şu şekilde olacak arkadaşlar. Oradan e, tespit edebilirsiniz. Şimdi bunu üç sıra daha örelim. E, yani bir ördük. Şimdi ikinciyi örüyoruz. Üçüncüyü de örüp gelelim.
Arkadaşlar üç sıramı tamamladım. Şimdi artık kollarını buradan geçireceğiz. Bakın şöyle tutuyorum arkadan. Şuradan tutuyorum. Kollarının nereye geleceğini hesaplıyorum. Size sayılarla bir şey yaptırmak istemiyorum. Ezbere tek çeşit yaptırmak istemiyorum da mantığını anlayıp elinizdeki bütün oyuncaklara bu formülü kullanabilin diye böyle anlatıyorum. Şimdi şuraya geldi arkası. Şurası kollara gelecek. Kollarına bakıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmek yukarıda kalsa bana gayet uygun. sekiz tane ilmeği ayırmak için de şuradan bakıyorum. Başlangıçtan da üç tane ilmek örsem ya da dört tane ilmek örsem sekiz tane de ayırsam demek ki on iki tane buraya, on iki tane de buraya ayıracağım. Şimdi başlıyorum. Bir zincir çektim. Dönüyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört tane ördüm. Bu sırt kısmına gelecek kısım. Kolunu saymıştım. sekiz tane benim için yeterliydi. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çekeyim aşağıya, e, şey olmasın, sıkı olmasın. on tane çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya batıyorum. Bakın şurada bir kol boşluğu oluşturdum. Şimdi buradan on iki tane kalana kadar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şurası. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane örüyorum. bir, iki. Benim tavşanımı ördüyseniz aynı ölçüyü kullanabilirsiniz. dört, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on yapalım. Şimdi kaç tane ördüm? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane sık iğne ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çektim zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz atlıyorum. dokuzuncuya batıyorum ve buraya da dört tane sık iğne yaptım. Bakın bu şekilde kolları olmuş oldu. Nasıl oldu göstereyim.
Bu şekilde kollarını giydirmiş olduk. Gördünüz mü? Şu altları biraz on çektim ki böyle germesin diye. Şimdi arkadaşlar bir e, zincir çekip bir sık iğne şöyle örelim. Yani o altı bir görünür hale getirelim. Demek istediğimi anlatabildim değil mi? Kol boşluklarını tüm elbiselerde bu şekilde doldurabilirsiniz. Şu şekilde dönüyorum. Zincirlerime de dahil olmak üzere zincirlerime on tane zincir çekmiştim. Onlara da dahil olmak üzere tamamını sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar bir sıra gittim sık iğne, tekrar deneyelim. Ben bunu artık bitirene kadar sürekli giydireceğim. Bu şekilde bakın. Bu şekilde arkadaşlar üst kısmı bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar buradan elbise kısmına geçebilirsiniz ya da bir miktar daha uzatabilirsiniz. Eğer bir miktar daha uzatacaksanız şu arkada birkaç tane arttırma yapmanızı tavsiye ederim, en azından koltuk altında. Şimdi ben e, biraz e, şeye geçeceğim. Elbise kısmına geçeceğim arkadaşlar artık. Dediğim gibi bu üst kısmını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. E, ben buradan elbise kısmına geçeceğim. Elbise içinde e, ikili trabzan yapacağım. E, nasıl yaptığımı şimdi sizinle tekrar göstereyim. E, yani belki bir sıra daha e, şey sık iğne yapabilirim. Öyle yapayım. Bir sıra daha sık iğne yapayım. Ondan sonra geçeyim. Bir sıra daha sık iğne olarak dönüp geliyorum. Bir sıra daha ördüm arkadaşlar. Benim için yeterli ölçüye geldi. Şimdi ben dediğim gibi siz daha da uzatabilirsiniz. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar elbise kısmına geçtik ya, ben elbise kısmında iki model göstereceğim. İlk önce tavşanda nasıl yaptığımı, daha sonra elbisede nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk önce tavşanda nasıl yaptığımı gösteriyorum. İki tane zincir çektim. Bir tane tek, bir tane çift ikili trabzan yapıyorum. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift. Bu şekilde arkadaşlar arttırmış oluyoruz. Bir tek, bir çift.
Şimdi bu tavşanda uygulayabileceğiniz birinci model. E, ikinci modeli de sonrası hep aynı arkadaşlar. Sadece arttırmasını gösteriyorum. Şimdi de ikinci modelimizi göstereyim. Arkadaşlar iki tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Burada arttırma yapacağız arkadaşlar. Çoğunlukla ikili trabzan, iki tane ikili trabzan. Arada bir de üç tane ikili trabzan yapacağım. Herhangi bir sayısı yok. Biraz ondan biraz ondan yapacağım. Ben arkadaşlar dediğim gibi sayı da veririm ama vermek istemiyorum. Çünkü bir kalıba sığdırmak istemiyorum. Bunu ben mesela geçen bir arkadaşımızın evine gitmiştim. Orada bebeğin, oyuncak bebeği vardı. O çocuğunun. Hemen ona orada bir tane elimde olan iplikle bir tane elbise örüverdim. Bu şekilde yaparsanız istediğiniz elbiseye, hayvana, istediğiniz bebeğe, oyuncak bebeğe örebilirsiniz. Şimdi kabarık dursun isterseniz, çok çok kabarık dursun isterseniz üç, üçlüyü çoğaltın. Normal dursun derseniz ikiliyi çoğaltın. Ben bir iki tane ikili, iki tane, bir iki tane, bir iki tane, üç tane ikili trabzan yapacağım. Yani aklıma estiği gibi arkadaşlar dalgalı dalgalı yapacağım. Bazı deliklere iki tane ikili trabzan yapacağım. Bazı deliklere üç tane ikili trabzan yapacağım. Şu şekilde örelim gidelim. Ben üçlüyü az yapacağım. Hatta aralara bazen bir tane de tekli, şey tekli dediğim tek bir deliğe de bir tane yaptığımda oluyor arkadaşlar. Birli, ikili ve üçlü trabzan değil arkadaşlar bu söylediklerim. Deliklerin içine yaptığım trabzan sayısı. Bazılarına iki, bazılarına üç, bazılarına da bir trabzan yapıyorum. Şöyle karışık bir e, trabzan örüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar bu sıram bitti. Robadan elbise yapacağız. Bakın bu şekilde sıram bitti. Şimdi bu elbisemi hiç arttırma, eksiltme yapmadan artık aşağıya kadar öreceğim. Şöyle bir sıra daha ördükten sonra bu arkasını da birleştireceğim. Şimdi bir sıra daha hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz, artık arttırma eksiltme yok arkadaşlar. Artık dümdüz istediğiniz kadar, istediğiniz boyutta örebilirsiniz. Ben sadece şu birleştirme yerini tekrar göstermek için bir sıra daha size göstereceğim. İki tane zincir çektim.
Hepsinin üstüne bir tane ikili trabzan yapacağım şimdi. Aa. Hepsinin üstüne örüyorum. Arkadaşlar şimdi e, gördüğünüz gibi e, bir sıramı daha yaptım. Bakın şu şekilde giydiriyorum. Elbisem bayağı kabarık olacak. Aa, arkasına giydirmişim. <laughs> Şöyle önüne giydireyim arkadaşlar. Bayağı kabarık bir elbise olacak. Bakın bu şekilde şuradan düğmesini dikiyoruz. Ve artık buradan birleştiriyoruz arkadaşlar. Artık birleştireceğiz. Bunun içinden giydirilebilir artık bu. Ee, daha büyük bebek ise eğer ördünüz daha alttan birleştirin. Oraya da bir araya bir düğme koyarsınız. Ben şimdi bu tavşan diye e, koymayacağım düğme. Buradan birleştiriyorum. Buradan birleştirmesini de göstereyim. Ondan sonra istediğiniz kadar bol e, uzun örebilirsiniz arkadaşlar. Bolluğu aynı olur da hemen birleştirmesini nasıl yaptığımı gösteriyorum. Şuradan alıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle en baştaki ilmeği alıyorum, geçiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yine dibindekinden başlıyorum. Yalnız arkadaşlar yukarıdan çıkarken zincire batmayın. Yine ilmeğin üstüne batın dönerken. Çünkü o zaman arttırma yapmış olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar artık dümdüz istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim elbisemi. Ördüğümde de paylaşıyor olacağım. Ee, ben tavşanımda e, eğer onu da söyleyeyim, tavşanlarınızda bu kadar e, kabarık bir elbise olsun istemezseniz bir tek bir çift olarak da örebilirsiniz arkadaşlar. Onu baştan söylemiştim. Dediğim gibi ben şimdi elbisemi tamamlayacağım. Ee, daha sonra onun bitmiş halini de sizlerle paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Elbise yapılışımız bu kadar. Dileyen kollarına, yaka kısmına ayrıntılar yapabilir. Ben yapmayacağım. Benim elbisem bu kadar. Bir tane de fiyonk yapacağım. O kadar yeterli benim için. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hepinizin eline, emeğine sağlık diyorum şimdiden. Ee, kanalıma abone olursanız ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın diyorum.